E H F Erkekler iki bin yirmi altı Avrupa Handbol Şampiyonası elemeleri yedinci grup ikinci maçında A Milli Erkek Handbol takımımız Almanya'yı konuk ediyor. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde aramızdan bedenen ayrılsa da yaşadığımız topraklarda ve dünyada ilkeleri ve fikirleriyle, eserleriyle yaşayan ve daima yaşayacak olan atamızı büyük bir özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun. İlk düdük geldi. Milli takımımız mücadeleye hareketlilik kazandırdı. Başarılar diliyoruz A Milli Erkek Handbol takımımıza. Ramazan döne. Ramazan'ın pası Doruk sol kanatta. Harun ve top ağlarda gol. Witschge. Üstcins. Üstcins'in atış top ağlarda. Fark ikiye çıktı. Pasif uyarısı geldi bu arada Doruk. Açı arıyoruz. Harun. Harun ve top ağlara gidiyor. Enis Harun Hacıoğlu'nun üçüncü golü. Harun yine merkeze koşu. Ramazan. Doruk kaleye baktı, atış top ağlarda gol. Doruk Pehlivan'dan üçüncü gol. Farkı dörde indiriyoruz. Kırgıç. Faul var. Kırgıç kanada indi. Mertens bir tata denediler ve çok başarılı. Mertens ve Üstcins arasındaki o tata golle sonuçlandı. Doruk Pehlivan. Eyüp Arda şimdi Ozan ortada. Ozan bıraktı Doruk. Tekrar Eyüp Arda fake ve ardından atış topu ağlarda. Eyüp Arda Yıldız sırtlıyor bu dakikalarda gol yükümüzü. Lehlein merkezde şimdi. Üstcins çapraz geçiş, Doruk araya girdi. Doruk Pehlivan boş kale ve top ağlarda. Doruk Pehlivan farkı tekrar dörde indiriyor. Baran'la Ozan paslaştı. Koray'a güzel pas Baran Nalbantoğlu'ndan. Aldı at dercesine bir pas. Fark dörde indi. Özcins. Kırgıç. Net bir boşluk buldu sol çaprazda Kırgıç. Lehlein. Çapraz geçiş. Damke'nin pası. Pivot organizasyonunu iyi yaptılar ve Fischer golü attı son durakta.
Görkem ve top ağlarda gol. Görkem Biçer. Son yirmi saniye artık maçın bitimine. Beneke kaleye baktı, atış top ağlarda. Farkı yediye çıkartıyor Max Beneke. Bu maçtaki ilk golü, siren sesi duyuldu. otuz altı yirmi dokuzluk skorla kazanan Almanya oluyor ama bizim için gelecek vaat ediyor milli takımın ortaya koyduğu handbol.